Evet arkadaşlar, herkese merhaba, merhaba ve en kocamanından merhaba. Bugün yine bir kutu açılış videosuyla beraber, sizlerle beraber, hep beraber falan filan her zamanki klasik laflarla buluşuyoruz. Bugün yine size çok güzel bir ürünü tanıtacağım. Çok ayrı bir ürünü tanıtacağım. Bu özellikle e, tabii erkekleri de ilgilendiriyor ama hanımefendileri daha yakından ilgilendiren bir konu. Çünkü bu bir temizlik ürünü ve temizlik ürünü internetten alınır mı? Onlarla hakkında, onların hakkında da konuşuyor olacağız sizlerle beraber. Yalnız bizler gelişmekte olan bir kanalız. Aldığımız her ürünü kendi bütçemizle alıp sizlere göstermeye çalışıyoruz. Siz de o yüzden işte videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, yorum atarsanız falan filan bildirimler açarsanız çok mutlu oluruz. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En büyük destek sizsiniz. Bugün Hobby markasına ait bir el sabunu internetten sipariş ettim. Evet, hiç açmadım. Bakın şöyle bir kutulamayla göndermişler. Yani bu muhtemelen bir market satıcısı. E, Trendyol üzerinden aldım. Linkini de yine açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ben, benim aldığım elli sekiz lira bandındaydı. E, kargo ücreti ödememek için iki tane satın aldım. yetmiş beş T L üzerinde kargo ücreti ücretsiz olduğu için ürün e, hem indirimli geldi hem de istediğim ürün geldi. Yalnız işte şu paketleme e, biraz daha güvenilir olabilirdi eğer bu üründen çokça satıyorsanız diye söylüyorum. Şuraya işte fatura ibarelerini koymuşlar ve tabii en büyük yardımcılarımızdan birisi Haydar'la beraber açıyoruz. Kağıtlar şöyle kenarda dursun. Şimdi size buradan e, şimdi fiyatını gösterebilirsem fiyatını da göstereceğim. Şöyle göstereyim. Burayı kes. Ben keseceğim. Heh, buradan devam. Evet, şöyle göstereyim. Ürünün fiyatı da bu şekilde. Siz de bakabilirsiniz. Şimdi bu tabi incelenecek bir kutu değil. Bayağı kartona boya bandıyla yapıştırılmış, bantlanmış. Şöyle kenarlarından kesiyoruz. Yalnız on sekiz yaşından küçük arkadaşlara özellikle uyaralım. Kesici aletlerle bu tarz şeyleri açmayın. Bir ebeveyn eşliğinde de açmayın. Mutlaka bir ebeveyn açmasını öneriyoruz. Evet, bakın. Ürünü dediğim gibi e, satıcı kendi paketlemiş. Çünkü ağzı açılmasın diye de buralara ekstradan bant sarmış. Ve bantın içinde de çaylara benzer çay bunlar muhtemelen. Evet, şöyle alayım bunu bir kenara. Şunu bir inceleyelim. Aynısından bir tane daha var. Bunlar şöyle bant sesleri geliyor. Bunlar üç kilo altı yüz gram olarak yazıyor kutularında, plastiklerinde. Ne dersiniz işte. Ee, güzel fiyatlandırma. Yani internetten alınabilir mi? Evet, görüyorsunuz alınabilir. Çünkü gayet güzel bir paketleme yapmış. Ee, kutuyu es geçiyorum. Plastik olacağı için de zaten atılsa da bir şey olmayacağını düşünerek şöyle ağız kapaklarına bant sarmış ve Akmıyor. Evet, bakalım, bu Hobby markasının bir ürünü. Ee, orkide çiçeği aromalı. Ben kokusunu çok beğeniyorum. Hemen şöyle tarihlerine de bakıyoruz. Tarihlerinde de bir anormallik görünmüyor. Ee, çakma olacağını düşünmüyorum. Bakın bunlara da dikkat edin. Aynı e, tenekelerden yaptırıp aynı etiketleri basan ne yazık ki kötü niyetli insanlar da var. E, fakat dediğim gibi güvenilir satıcıdan aldığınızda bir problem olmayacaktır. Yani ürünü alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla da kullanabilirsiniz. Hatta şöyle bir kokusuna da bakacağım sizin için. Evet, şöyle açtım kapağını, göstereyim. Gayet güzel kokuyor. Kokusu da çok güzel. Bence e, bu tarz ürünler internetten de alınabilir. Hatta ben şunu savunuyorum. Fiyatı nerede uygun buluyorsanız ürünü oradan alın. E tamam, alırken satıcıyı da e, mutlaka inceleyin. Daha önce sattığı ürünlere gelen yorumlara falan bakın. Bu fiyatı da gayet güzel. Yani normal bir marketten aldığınız zaman bu elli sekiz değil de ortalama bir markette yetmiş beş civarlarında, seksen civarlarında satılan ürün. İki ürün aldığımda kargoda bedavaya geldi ve direkt evin kapısına kadar da geldi. Hiçbir markete gidip de uğraşmadım da yani. O yüzden avantajlı. O yüzden ev hanımları bu tarz ürünleri de yine e, güvenilir yerlerden, internetten de getirtebilirler. Ben çok memnun da kaldım yani şu an itibariyle. Şunlar bant lekesi olabilir. Onun haricinde hiçbir şey yok. Gayet de temiz sabun. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu değişik bir video oldu ama dediğim gibi her kutuyu açıyoruz ve her ürünü inceliyoruz aldığımız. O yüzden yeri gelecek sabun da tanıtacağız, yeri geliyor laptop da tanıtacağız, yeri geliyor belki araba da tanıtabiliriz. <laughs> Arabanın kutusunu açabiliriz belki diyeceğim ama <laughs> şu anda çok zor. Neyse. Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ürünü bir de test edip görelim istedik. Şunu da belirteyim. Hobby markası dermatolojik olarak da ürünlerini belli bir aşamalardan testten geçirdikten sonra zaten piyasaya sürüyor. Yani o konuda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Markayı da araştırıp zaten bu bilgilere de erişebiliyorsunuz. Hemen bakın, sizin de göreceğiniz gibi normal şişeden ürünü uygulayacağım. Küçük bir miktar aldım ve kötü noktadayız. Suyu açmadan elleri sabunladık. Ama onu da görün istiyorum. Bir şekilde o musluğu açacağım. Ama bakın gayet de sabunlu ve çok hoş bir kokusu var. Evet arkadaşlar. Bakın hafif bir su alıyorum. Ürünün zaten küçük bir miktarda da ne kadar köpürdüğünü siz de görebilirsiniz. Duruluyorum.
Hoş bir koku geliyor. Ürünün kokusu gerçekten çok güzel. Ve aynı zamanda da ee, güzel bir hissiyat bıraktı. Zaten kokusunu da video çekerken belirtmiştik. Orkide aromalıydı. Ve gayet de kirden de arındırıyor. Evet, tekrar çok teşekkür ediyorum. Bizler aldığımız her ürünü sizlere göstermeye çalışıyoruz. Tanıtmaya çalışıyoruz. Kutusuyla beraber, içeriğiyle beraber. O yüzden e, siz de kanala abone olursanız, işte videoyu beğenirseniz falan filan biz de çok mutlu oluruz. Hoşça kalın. Kendinize cici cici bakın.